Oo Mülayim Bey, hoş geldiniz. Maşallahınız var Mülayim Bey. Biraz evvel raporlarınızı tetkik ettim. Demir gibisiniz. Ne şeker ne üre. Kalbiniz de saat gibi. 100 sene daha yaşarsınız Mülayim Bey. 100 sene. Sizdeki bünye tıp tarihinde bile görülmemiştir. Demir gibisiniz.
Bir yanlışlık olacak. Latife ediyorsunuz.
Raporlarınız burada beyim. Adınız Mülayim Ters değil mi?
Evet.
Öyleyse tamam. Yanlışlık ne demek? Biz eşek miyiz?
Mülayim Ters'in yakınları siz misiniz?
Evet biziz.
Amcamızın durumu nasıl?
Maşallah turp gibi.
Ne zaman taburcu edebiliriz?
Şimdi.
Nerede amcamız?
Aha orada.
Niye yerde yatıyor?
İçi geçmiş olabilir.
Nabzı atmıyor.
Size öyle geliyor.
Nefes de almıyor bu.
E burada alıyor yazıyor.
Niye kendinde değil?
Gelir birazdan kendine. Narkoz ağır geldi galiba.
Kendine gelene kadar kalsaydı hastanede.
Doktor bey bir şey yok, taburcu edin dedi. Gidin, kalabalık yapmayın.
Doktor bey, röntgenden geliyorum, ameliyat sırasında telefonu kanalda unutmuşsunuz.
Lan ben de kaç haftadır onu arıyorum ya. Dur bakayım hala çalışıyor mu? İyi iyi çalıyor lan. Geç ameliyathaneye de alırız birazdan.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben bir kebap alayım.
Peki siz?
Ben de kuşbaşı alayım.
Tabii siz? Beyefendi. Beyefendi. Ölmüş.
Yok yok ölmemiş. Daha yeni doktordan geldik ya. Ona da çorba ver.
He tamam. Bu yemiyor.
Hocam bu yemek yemiyor.
Nasıl yemiyor?
Ağzını açmıyor.
Siz açın.
He, iyi tamam. Ağzını aç.
Yutmuyor.
Hocam ağzını açtık da bu sefer de yutmuyor.
İştah yok belki de.
İştah yok belki de diyor.
Ya amca kola içemiyorsun diyor, pipeti uzattık. Hala içmemişsin.
Bir de sen nasıl yancısın? Yancı dediğin bir seri alır, eline düzer. Tut şunu. Getir. Heh, al. Ya düz şunu, Allah Allah.
Geçmiş olsun Mülayim abi. Lan bu adam ölmüş.
Lan ne ölmesi? Sert itekledin ondan düştü.
Emin misiniz?
Eminiz tabi. Sen doktordan daha mı iyi bileceksin? Getir yancımı.
Ya Mülayim abi oturmaya mı geldik? Kalksana.
Yalnız Mülayim abi.
Ya bırak Mülayim abini, kaldır kaldır hadi sen de gel. Kaldır abi gel.
Amca sen burada otur. Biz bir yemek yiyek ya, acıktık vallahi ya.
Tövbe billah. Ölmüş. Canım abim bizi bırakıp nerelere gittin?
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun baba?
Ulan adam ölmüş. Morgda yer yok muydu? Niye eve getirdiniz?
Ne ölmesi baba, yaşıyor.
Nasıl yaşıyor lan? Adam buz kesmiş.
Nasıl ya? Alo. Hocam, amcam buz gibi olmuş.
İçeri soğuk, ondan olabilir.
He. İçeri soğukmuş ya baba. Ondanmış.
Lan adam şişmeye başlamış.
Hocam, amcam şişmeye başlamış.
Gazı vardır ya.
Gazı varmış ya.
Lan bu kokmaya başlamış.
Hocam, amcam kokmaya da başlamış.
Yıkanmadığı için olabilir.
He. İyi bir yıkamamız lazımmış.
Ulan abim ölmüş ulan, size noter kararı mı getirmem lazım?
O kadar da değildir ya. Ölmüş adamı taburcu eder mi doktor? İnsan hayatı bu kadar mı değersiz?
Aydın'da 96 yaşındaki hasta tedavi gördüğü özel hastaneden taburcu edildi. Ancak yakınları taburcu sırasında bilincinin yerinde olmadığını, oturduğu tekerlekli sandalyede can verdiğini fark etti. Ölü hasta taburcu edildiği iddiası ortalığı karıştırdı.
Harbiden değersizmiş ya.
O değil de doktor aradı. Niye gömdünüz diye fırça attı.
Çürümeye başladı. Kokuyordu artık. Mecbur gömdük.